Arkadaşlar Hindistan <laughs> cevizi yağı ve vazelini karıştırıp tüm diplerime sürdüm. Biliyorsunuz tüm saçıma da orijinal ardıç yağı, ardıç sirkesi yapıyorum. Kaşıma da sürdüm. Bu benim tüm gün ya da işte gece boyunca saçımda kalıyor. <laughs> Şu an çok komik. Ve arkadaşlar bu şekilde dökülmelerimi, yani yeni saçları direkt çıkarıyor. Ya da kaşları işte. Şimdi doğaçlama bir şarkı yazacağız arkadaşlar. Evet. Ne yazalım? Şuradan bakalım kelimelere. Ay, aşırı komik. Sıra bana geldi, kalbimden ömür boyu çıkmayan bir sevgi, senden beklerim bunu. Aşkın baharı bana çoktan söyledi, senin olsun diye duvardan dinledi. Bak yine ben burada kalamam, hissederim, duyarım, yanamam. Hayretler içinde kaldım, sensiz artık yok muradım. Yuvamızı kurdun gitti. Yuvam, buradaki yuvayı gördüm, uymadı bu. Numara, engelle numaramı, yak git anıları, çektim kahrını, sorarım neden beni yaktın da gittin. Değer vermiştim sana, çok mu zor geldi bu? Yine ayrılık koynunda, kime söylesem aynı. Bir tek seni andım, gözyaşım dinmez olsun bugün. Ölüm günüm benim, hatıralar silinmez. Bugün seni andım, doğum günüm, aşkından yandım. Bugün ölüm günüm. Doğaçlama yaptık. <laughs> Kitaptan baktık ama komik oldu biraz. Fena da olmadığı gibi karışık.